Ekopazar'ın sıradaki durağı, Trakya'nın modern kenti Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde uluslararası alandaki proje ve çalışmalarıyla bölgenin ekonomik ve sosyal kalkınmasına katkı sağlayan Babaeski Ticaret Borsası.
Göreve geldiğimizde ilk işimiz borsa hizmetlerini tahakkuk ettirecek hizmet binasını yapmaktı. Biz hizmet binasını e, tahakkuk ettirdikten sonra borsanın ana amaçlarından bir tanesi salon satışını gerçekleştirmek idi. Salon satışı için her türlü altyapıyı hazırladık. E, kantarı, laboratuvarını kurduk ve e, iki bin dokuz yılından bu yana salon satışımızı da yapıyoruz. Salon satışlarında üreticiyi, tüccarı karşı karşıya getirip malın pazarlamasında aracı oluyoruz. Çalışma bölgemiz içerisinde borsa kotasyonu dahil maddeler içerisinde hububat ve yağlı tohumlar. Onun yanında da ayçiçek yağı, un gibi ürünler de var. Diğer bir başlık adı altında da canlı hayvanlar kotasyonumuza dahil. Bu canlı e, hayvanların ürünleri de var. Ham deri gibi. E, bunların e, alım satımlarını teşkil ediyoruz Babaeski Ticaret Borsası'nda. Sınır ötesi işbirliği projeleri var Avrupa Birliği kapsamında. Biz her dönem e, buraya proje üretiyoruz. Ve bugüne kadar beş projeden Avrupa Birliği'nden hibe almaya hak kazandık. Şu anda iki tane proje hala uygula-, uyguluyoruz. Bunlarla birlikte yedi projemiz oldu. Yağlı tohumların analizine kullanacak yağ tayin cihazını Avrupa Birliği'nden sıfır T L ile aldık hibe olarak. Daha sonra da şu an inşaatını tamamladığımız toprak analiz laboratuvarı malzemelerini de Avrupa Birliği'nden, e, alıyoruz. Ve bugün hem Lüleburgaz'da hem Kırklareli'nde olmayan bir toprak tahlil laboratuvarını kuru-, kuruyoruz. Amaç üreticimize bir katma değer kazanmak, tüketicimize bir katma değer kazanmak. iki bin on bir yılında, e, Birleşmiş Milletler'in bin yıl kalkınma hedefleri doğrultusunda bir hibe, e, aldık. E, bilgisayar konusunda alım satım, e, portalı adı altında tüm üyelerimize ulaşabilmek için. Bu projemizde, e, bin yıl kalkınma hedefleri doğrultusunda yüz yetmiş dokuz ülkenin katılımının olduğu bir toplantıda Babaeski Ticaret Borsası Başkanı olarak sunum yaptım ve Babaeski Ticaret Borsası'nı orada tanıtma imkanı buldum. Özellikle lisanslı depoculuk konusunda talepler daha çok. İşte bu Avrupa Birliği projelerinden alacağımız destek şayet yetmezse ilçemizde diğer meslek kuruluşlarını da bu projeye katarak Babaeski'ye bir, e, böyle bir hizmeti kazandırmaya çalışıyoruz.